Merhaba arkadaşlar. Ee, bu videomuzda artık admin işlemlerine geçiyoruz. Hemen veri, ta- veri tabanımızı açtık. Buradan yeni deyip diyoruz ki artık admin dokuz satır olsun, sütun olsun. İlk e, ilk sütunumuz, sütunumuz ne? Admin I D. Karşılığı on bir olsun. Admin name admin name olarak geldi zaten direkt varchar e, otuz karakter veriyorum. Admin surname olacak ikincisi. Varchar e, buna da otuz karakter veriyorum. Arkadaşlar burada admin e, email varchar e, bu da altmış karakter uzunluğunda olsun. Admin password var arkadaşlar. Bunun da varchar e, ne yapalım, bu da doksan karakter uzunluğunda olsun. Daha başka bir şey ekleyecek miyiz arkadaşlar? Hemen auto ekleme seçeneğini seçelim. E, kaydediyorum. Ad, soyad, mail, şifre. Bir de I D'den sonrasında arkadaşlar gidelim. Admin file yani resim kısmı olacak arkadaşlar. Burası varchar iki yüz elli beş karakter olarak ben burayı tanımlama, tanımladım. <clears throat> Şu an hiçbir e, bilgim yok. Ben elle ekleme yapıyorum ikincisi. Burasını boş bırakıyorum. İsim İsmail Çukadar, info at ismail nokta com. Password ise arkadaşlar bir iki üç dört beş altı yapıyorum. Fakat burada M D beş seçiyorum arkadaşlar. Direkt zaten şifreli olarak M D beşli şifreli olarak gidecek. Git dedim. Bir tane veri ekledi. Gördüğünüz gibi şu an bilgilerim burada. Artık e, ne yaptık? Veri tabanımızı oluşturduk. Verimizi ekledik. Şu şekilde user'ı da kapatalım. Burası açık kalsın. Login sayfamıza geliyoruz arkadaşlar. Login nokta P H P. Şurada da login nokta P H P'yi açalım. Hatta login nokta P H P'yi açmadan önce header'a gidelim. Header'da en üstte bizim zaten P H P etiketlerimiz açık. Burada artık bir e, if yazıyoruz. If koşulu. If empty boş ise, ne boş ise session Session'ımız ne olacak arkadaşlar? Admin. Admin session'ı boş ise die ile burada arkadaşlar durduracağız. Header ile yönlendirme işlemini yapacağız. Lokasyon ile de gidecek yeri yazıyoruz. Login nokta P H P'ye gidecek arkadaşlar. Eğer session diye, e, admin diye bir session'ımız yok ise ne yapacak? Login nokta P H P bizi yönlendirecek. Şu an ben neredeyim? Index nokta P H P'deyim. Refreshliyorum. Gördüğünüz gibi beni direkt login nokta P H P'ye gönderdim. E, login nokta header'ımı burada kapattım. Login nokta P H P'deyim. Hatta header'ı tekrar açayım. Şu kısımları, şuradaki P H P taglarını komple kopyaladım. Login'e geldim. Burada yapıştırdım. Artık boş ise diyorduk ya arkadaşlar. Karşısına bir ünlem koyuyorum. Dolu ise, dolu ise nereye gidecek? Index nokta P H P'ye gidecek diye belirttim. App nokta P H P'mi de buraya dahil etmiş oldum. Kaydettim. Login nokta P H P'ye geldim. Refreshledim. Şu an hiçbir şey yok. Ne yapacağım? Ben şuradaki kısmı ilk önce bir kaldırmak istiyorum. Şu, şu div'i komple arkadaşlar kaldırdım. Yani şu açıklamayı falan da ben olduğu gibi bırakacağım. Siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şu kısımlarda kaldıracağım. Şunları kaldırmam yeterli olacaktır. Tamam. Mail adresi ve şifre. Mail adresi, şifre. Bunlara şimdi bir name değeri vereceğiz arkadaşlar. Buranın ismi ne olacak? Admin email. Name'i buradan kopyaladım. Şu kısma yapıştırdım. Burası da admin password. Doğru mu? Admin email, admin password. Ardından geliyorum. Şuradaki e, nerede bizim login butonumuz? Buna da bir isim veriyorum. Name de admin login olarak kaydettim.
Action'ımız burada index nokta P H P demiş form, e, formdaki action'ı boş bıraktım. Metodumuz ise arkadaşlar post olacak. Ve şurada artık P H P taglarımı açıyorum. If isset post, eğer post var ise ne diye, admin login diye login diye bir post varsa echo şunu bana bir göstersin. Yani postum çalışıyor mu çalışmıyor mu onu denemek için yaptık arkadaşlar. info at ismail nokta com olsun. Şifreyi de rastgele sallayalım. Gördüğünüz gibi yazımız buraya geldi. Tamam. Artık fonksiyonumu ben burada çağıracağım. Fakat benim şu an bir fonksiyonum yok. Ne yapalım? Hemen gidelim sizlerle beraber admin login diye bir post yazalım. Şey, e, fonksiyon yazalım. Onu ben şu yukarıda yazmak istiyorum. Public function admin login. Hatta şöyle bitişik yazalım. Admin login dedikten sonra artık ne yapıyorum? Parantezimizi açıp kapatıp süslü parantezleri koyuyorum. Buraya e, ne gelecek? Buraya direkt biz post olarak hepsini direkt alalım arkadaşlar. Ne yapıyorum o zaman? Ben buraya e, ne diyelim ne diyelim? Login eşittir e, db tire admin login parantezimi açtım. Postumu buraya yazdım ve ardından kapattım. Hatta print r ile de ne yapalım? Login olarak yazdıralım. Şimdi bu kısma geldim. İlk önce ben bu e, gelen değerlerin hepsini hatta unset ile ne yapalım? E, Post'taki şu değeri sildirelim arkadaşlar. Admin login değeri var ya. Onu sildiriyorum. Print R'la da hatta return posta diyebilirim direkt. Şimdi refreshledim. Gördüğünüz gibi info at İsmail olarak geldi. Gördüğünüz gibi admin login kısmı silindi. Burada artık ben e, ne yapacağım? İlk önce de şu post fonksiyonumdan geçireyim arkadaşlar bunu. This tire post. Ama bunu da X S S açığından kurtulmak için arkadaşlar e, bu fonksiyonumuzu oluşturmuştuk. Ona aktardım. Ona aktardıktan sonra ben ne yapacağım? Veri, yani sorgulama işlemini yapacağım arkadaşlar. Veri çekeceğim. Yani böyle gerçekten böyle biri admin kişisine kayıtlı biri var mı? Yani admin tablomda böyle biri var mı yok mu? Onu e, bakacağım. Onun için read fonksiyonundan mı yararlanalım yoksa ekstradan biz kendimiz mi yazalım diye bakıyorum. Ne yapalım? Read fonksiyonundan artık yararlanalım. Admin dedikten sonra eşittir this tire read dedikten sonra ne yapıyorum artık? Tablomu şey yapıyorum. Read fonksiyonunda ilk başta tablo istiyordu. Tablom ne olacak? Admin tablosundan veriyi çekeceğim. Ee, ne olacak? Ee, bir tane veriyi çekeceğim. Çünkü bir veriyi çekeceğim. Ardından benden ne istiyordu? Options değerlerini. Yani şu şekilde yapacağım. Birinci dur şu where kısmını arkadaşlar çoklu dizi olarak ne yapacaktım? Dizinin içinde dizi olarak tanımlıyorum. Benim birinci kıstasım ne olacak? Admin email. Admin email eşittir. Karşılığı ne olacak arkadaşlar? Post'taki admin email. Alta geliyorum. İkinci kıstasım ne olacak? Admin password.
Peki bunun karşılığı ne olacak? M D beş fonksiyonundan geçirilmiş postumda bulunan admin password kısmı olacak arkadaşlar. Ardından ne yapıyorum? Bu ben artık şey değil, post değil, admin'i geri döndüreceğim. O yüzden şimdi ilk başta login nokta P H P'yi refreshledim. İsmail değil info at hacı nokta com dedim. Rastgele yazdım. Tabii ki biz buraya şu şekilde bir komut yazacaktık. Burayı sildik. Bir if koşulu yazacağız tabii ki arkadaşlar. Biz orada bir atlama işlemi yaptık. If admin, eğer admin sorgusu çalıştıysa, bir veri varsa ne yapacak? Return status true. Başka bir işlem dönmeyecek. Bunu bu şekilde kaydettim. Altından ne yapacağız? Else, eğer böyle bir e, veri yok ise status ne olarak dönecek? False olarak dönecek arkadaşlar. Ardından error. Bunun karşılığı da e, giriş yapılamadı diyelim. Giriş bilgileri hatalı. Hatalı diye bana bir değer döndersin. Şimdi tekrardan refreshledim. Gördüğünüz gibi giriş bilgileri hatalı olarak yazdı bana. info at ismail nokta com bir iki üç dört beş altı olarak yazdım. Ne yaptı? Status bir olarak e, gördüğünüz gibi ne yaptı arkadaşlar? Bana gönderdi. Eğer başarılı ise gönderme işleminden önce ben bir session oluşturmak istiyorum. Session'a da ne diyorum? Admin. Tabii ki bu e, çoklu bir session olacak arkadaşlar. Bir dizi şeklinde olacak bu session'ı. Name. Hmm. Name dedikten sonra, hatta arkadaşlar bunu demeden önce ben şu şekilde bir şeyi oluşturayım arkadaşlar. Print r ile Gelen admin değerini bir göreyim. Burada da aynen durdurdum. Refresh dediğim zaman gördüğünüz gibi artık admin bilgilerimin tamamı burada geldi. Ben buradan neyi alacağım? Admin adını, soyadını, bir de mail adresini arkadaşlar alacağım. Tamam, güzel. Bunları burada sildim. Tekrardan bir session oluşturuyorum. Session'ımın ismi admin olacak. Eşittir dedikten sonra name değeri ne olacak? Admin admin name. Altı aynısını kopyaladım. Bir tane daha alt aynısını e, kopyaladım. Surname, soy ismi admin surname olacak. E-mail karşısında admin e-mail olarak arkadaşlar ayarladım. Burada da noktalı virgülümü koydum. Kapattım arkadaşlar. Yukarıda zaten ben session'ımı başlatmıştım. Artık session'ım benim oluşacak. Print r ile de ne yapacağım artık bunu döndürmeyeceğim. If login başarılı ise die ile burada komutunu durdurup header ile yönlendirme işlemini yapıyorum arkadaşlar. Lokasyon olarak da neyi veriyorum? Index nokta P H P. Şu an kaydettim. Login nokta P H P'mi yeniledim arkadaşlar. info at ismail nokta com dedim. Yanlış bilgiler girdim. Login dedim. Login sayfasında kaldım. İsterseniz burada e, eğer yanlış ise status değerini, yani error değerini burada yazdırabilirsiniz. Ben yazdırmıyorum. Karşılığında hemen info at ya da yazdıralım arkadaşlar. Else değilse ne olsun? Ee, echo login error.
Şeklinde oluşturdum. Refreshliyorum. Tekrardan İsmail, yanlış bilgilerle giriş yap dediğimde ne yaptı? Olmadı. Login error. Doğru bilgiler girelim arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı olarak girdim. Gördüğünüz gibi login sayfam geldi. Neyse arkadaşlar, şimdi biz çıkışı yapmadığım için ben buradaki hata kısmını gösteremeyeceğim. Çıkış işlemi yaptıktan sonra tekrardan gösteririm. Kaç dakikamız olmuş? on sekiz dakika. Bu videoyu burada bitirelim. Daha fazla uzatmayalım.